Ba- bazen böyle e, hızlı atıyor. Çarpıntı gibi.
Çarpıntı gibi. Yani belki aşktır.
Ne aşkı?
Yani alakası yok da desen o çarpıntının aşkla bir ilgisi var.
Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün yine bir fragman analizinde bir aradayız. Bu kez gündemimizde yeni bölümü merakla beklenen Çarpıntı var. Gelin saniyesi saniyesine fragmanı inceleyelim ve ikinci bölümde bizleri nelerin beklediğine dair ipuçlarını yakalayalım. Fragmanın açılışı gerilimi yüksek bir anne-çocuk yüzleşmesiyle başlıyor. Annenin o sert sesiyle eve gelen kızı sizi kullanıyor diye itham etmesi ve çocuğu eğer bu kız bu evde kalırsa sen de bu evde kalamazsın diye tehdit etmesi olayın ne kadar ciddi olduğunu gösteriyor. Bu diyalog dizinin temel çatışma noktalarından birini ortaya koyuyor. Aile mi yoksa sevilen insan mı? Ancak fragmanın en can alıcı kısmı çocuğun annesine verdiği duygusal ve sert tepki. Çocuk, annesinin para almasından utandığını, Emre tarafından terk edildiğini ve kendi hayatını kontrol edemediği için hissettiği utanç duygusunu dile getiriyor. Bu sözler, karakterin iç dünyasındaki fırtınaları ve ne kadar zor bir dönemden geçtiğini gözler önüne seriyor. Ve işte asıl bomba! Çocuğun o sarsıcı uyarısı. Eğer o kıza bir şey olursa seni asla affetmem. Bu cümle yeni bölümün sadece bir aile dramı değil, aynı zamanda bir hayatta kalma mücadelesi olacağını gösteriyor. Annenin bu söz karşısında ne yapacağı ise büyük bir soru işareti. Pazar günü Star T V'de yayınlanacak olan Çarpıntı'nın bu yeni bölümü kesinlikle çok konuşulacak gibi duruyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Anne-çocuk ilişkisindeki bu gerilim nereye varacak? Diziye destek olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, hoşça kalın.